Arkadaşlar herkese selamlar, ben Atakhan Gençay. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımın ilk videosunda Arimic marka mikrofonun kutu açılışını gerçekleştireceğiz ve ürünün bize sunduğu performansı beraber görmüş olacağız. İsterseniz sözü çok daha fazla uzatmadan kutu içeriğinden neler çıkıyor gelin buna beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şu an ilk önce karşımda ürünün kutusunu görüyorsunuz. İsterseniz kutunun üzerinde yazanlara bir kısaca göz atalım. Şöyle şu tarafa baktığımız zaman Android ve iOS cihazlarının desteklediğini görüyoruz. Fotoğraf makinelerinde ve D S L R makinelerde kullanabildiğimizi görüyoruz. İsterseniz bir kablo uzunluğunu da kutunun üzerinde yazıyor mu diye bakalım. Şurada bahsediyor. bir buçuk metrede kablo uzunluğumuz mevcut. Şöyle kutuyu bir açalım. İçinden neler çıkıyor beraber bir göz atalım. Şöyle hoş küçük boyutta bir taşıma çantası. Bir adet de sanırım kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunda bize şu şekilde bir not düşmüşler. Ürünümüz tak çalıştırdır. Yani bu mikrofonu taktığımız zaman herhangi bir program vesaire hiçbir şey kurmaya ihtiyacımız olmayacak. Telefonumuza taktığımız gibi çalıştıracağız. Ancak sanırım burada da Android'in biraz azizliğine uğrayacağız. Bazı Android modeller ıı, direktman bu ürünü desteklemediği için Google Play üzerinden Open Camera uygulamasını indirmemiz gerekiyormuş. Bunu da biraz sonra test ederken bakacağız. Zaten bunu iki cihazda kullanacağım. Bu cihazlardan bir tanesi iPhone X S Max, bir tanesi de Oppo Reno iki Z modeli olacak. İlk önce bir çantamızı açalım. İçinden çıkan ürünlere bakalım. Sonra da incelemeye başlayalım. Ee, öncelikle aparatlar, mikrofonumuz, gürültü engelleyici bir aparatımız. Bu sanırım yedek jack ucu. Bu da mikrofonun telefon ve tablet tarzı ürünlere bağlamak için yedek jack olarak karşımıza çıktı. Böyle baktığımız zaman kutu içeriğinden bir, iki, üç, dört, beş parça şeklinde mikrofonumuz çıkıyor. Bunlardan genellikle bize lazım olacak olan şu iki parça. Eğer iPhone model bir cihaz kullanıyorsanız ki bunlar yedi ve üzeri modellerse sizin kendi iPhone için kulaklık dönüştürücü jack'a ihtiyacınız olacak. Biliyorsunuz ki iPhone yedi ve üzeri modellerde üç buçuk milimetre jack girişi bulunmuyor. Bu sebepten dolayı bu jack girişini Lightning'e dönüştürmeniz gerekiyor. Bununla mikrofonumuzdaki şu ikisini birleştirip Apple marka telefonlarımıza uyumlu hale getirebiliyoruz. Bunun tek dezavantajı içerisinden şöyle bir dönüştürücü aparatın çıkmaması arkadaşlar. Evet, isterseniz şimdi kutu içerisindeki ürünleri gördükten sonra Arimic marka bu mikrofon ses kayıtta bize nasıl bir performans verecek, bunu telefonumuza takalım ve sizinle beraber bunu incelemiş olalım.
Arkadaşlar şu an Arimic'i telefonumuza bağladık ve şu andan itibaren duyduğunuz bütün ses Arimic'ten telefonumuza aktarılıyor. Bu mikrofonun nasıl bir performans sergilediğini şu anda dinlediğiniz sesten anlayabilirsiniz. Benim gibi YouTube kanalına çekeceğiniz video için bir ürün arıyorsanız ve düşük maliyetli olmasını istiyorsanız bu mikrofonu tercih etmenizi size tavsiye edebilirim. Kutu içerisinden çıkan malzemelere sizlerle beraber yakından baktık ve bu mikrofonun nasıl bir performans sunduğunu sizle beraber test ettik. Siz de aynı şekilde bu mikrofondan satın almak isterseniz aşağı açıklama kısmına bu ürünü nereden aldığımın linkini paylaşmış olacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken öncelikli olarak vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ayrıyeten bu videoyu size yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.